iki bin yirmi beş sahnesinde dikkatleri üzerine çeken isimlerden biri de Meksika temsilcisi oldu. Peki kimdir? Nereli ve nasıl bir hikayeye sahip? Bugün bu soruların yanıtlarını kısa ve net şekilde birlikte keşfediyoruz. Meksika'nın eyaletine bağlı Tapachula kentinde doğup büyüyen genç bir model. Çocukluk döneminden itibaren moda dünyasına ilgi duyan, eğitim hayatını da bu alanda ilerleterek moda tasarımı üzerine kapsamlı bir birikim kazandı. Aldığı eğitim sayesinde sadece bir model değil, aynı zamanda tasarım tarafında da kendini geliştiren bir isim haline geldi. Onu farklı kılan özelliklerden biri ise öğrenme güçlükleriyle verdiği mücadele. Disleksi ve dikkat eksikliği ile büyüyen bu sürecin kendisini geri bırakmasına izin vermedi. Tam aksine bu durumu güçlü bir motivasyona dönüştürdüğünü her fırsatta dile getiriyor. Bu yönüyle birçok genç için ilham kaynağı olmayı başarıyor. Yarışma dünyasına adım atması ise iki bin on sekizde Tabasco'da bir güzellik yarışmasını kazanmasıyla başladı. Bu başarı onu ulusal arenaya taşıyan ilk önemli adım oldu. Yıllar boyunca kendini geliştirerek nihayet unvanını elde etti ve Meksika'yı uluslararası arenada temsil etme hakkı kazandı. Büyük finalde sahneye çıktığında sergilediği özgüven, duruş ve tarzıyla izleyicilerin yoğun ilgisini çekti. Yarışma sürecinde zaman zaman tartışmaların odağında yer alsa da final performansıyla güçlü bir profil ortaya koymayı başardı. Bu bugün sadece bir güzellik kraliçesi değil, kendi hikayesiyle başarıya giden yolda kararlılığın ne kadar önemli olduğunu hatırlatan genç bir temsilci olarak görülüyor.